Şimdi siz aynı zamanda yüze bakıp karakter analizi de yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir dakika vaktimiz varsa bana, şimdi başka izleyicimizi burada <laughs> yapamayacağımıza göre bana bir karakter analizi yapar mısınız?
Size.
Yanlışsa söylerim ama yanlış değil ona göre.
Tamam efendim. Kadınca.com.tr'de yazıyorum o arada, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Gerçekten beni takip etmek isteyenler www.sevgikaraca.org'da sitem. Sizin bir kere bakışlarınız çok güzel. Yani ilk geldiğim anda da yani siz tabii çok tanınan bir kişisiniz. Ben sizi sürekli televizyonlarda izledim ama ilk kez karşı karşıya geliyoruz.
Hı hı hı.
Şöyle bir bakıyorum tabii kulaklar aslında çok önemli bir insanın hayatında tabii.
Öyle mi?
Sıfır anne karnına düştüğümüz andan itibaren 16-17 yaşına kadar kulaklara bakarak analiz yapabiliyoruz. Daha sonra işte alın, işte göz bölgesi, çene, burun vesaire. Sizin gördüğüm kadarıyla güzel düşünceleri olan ama çabuk
Demoralize olan.
demoralize demeyeyim ama etki altında kalabilip ama çabuk kurtulan bir insan olduğunuzu söyleyebilirim.
Evet. Öyleyimdir, doğru.
Hani üstü kapalı olduğunuz için kulaklarınızın, evet öyle, ben 3-4 yaşında geçirdiğiniz bir şey olabilir mi bilmiyorum.
Ne anlamda?
Hani bir rahatsızlık 4-5 yaşta olabilir. İşte bir sorun isterseniz 3-4 yaşında hani, bakarak söylüyorum.
Allah, babamlar benden bir şey saklamış olabilir, emin değilim. Hı hı.
Çok büyük, biraz önce dediniz ki çok büyük deneyimler geçirdim, rahatsız, ama yüzünüze yansıyan o deneyimlerin yansıyan bir tarafı yok.
Hı hı hı.
Demek ki onlardan alacağınız, hani sizi rahatsız etmiş ama dersinizi alıp yolunuza devam etmişsiniz.
Alıp yoluma devam etmişim.
Çok fazla kırışık olmadığını görüyorum. O da önemli çünkü hani benim mesela kaşlarımı çok kaldırıyorum. Herkesin kendine göre yaptığı bir mimikler var.
Benim de göz çevremde var da işte ne yapayım?
Evet,
<laughs> Gülmekten.
evet. Dolayısıyla olumlu bir insan görüyorum ben.
Ya teşekkür ederim. Olumluyumdur ama dediğiniz gibi de hemen çok fazla.
Evet.
Bazen izleyicilerimiz böyle bana negatif bir şey yazdıklarında elbette eleştirmek hakları. Eleştirdikleri zaman başımla beraber ama böyle can acıtıcı bir şey yazdıklarında ben 2 gün kahroluyorum. Yerden yere atıyorum kendimi falan. Eşim de çok kızar bu huyuma hatta. Çok çabuk demoralize oluyorum ama çünkü ben herkese sevgiyle yaklaşmaya çalışıyorum. Herkesten de en azından saygı bekliyorum. Yani beni sevmek zorunda değil kimse, sizi sevmek zorunda değil ama hepimiz birey olarak Allah'ın eşit sevdiği kullarıyız.
Evet, doğrusu. Evet, sevmek zorunda değil. Tabii ki, tabii ki.
Birbirimize saygı duymak zorundayız. Teşekkür ederiz Sevgi Karaca.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar birlikte olmak dileğiyle diyelim.
Çağırdınız, beni konuk ettiniz. Çok mutlu oldum.